Madame C J Walker, fakirlikten milyon dolara nasıl çıktı? Sarah Breedlove, bin sekiz yüz altmış yedi yılında Louisiana'da köleliğin yeni kaldırıldığı bir dönemde doğdu. Ailesi özgürlüğünü yeni kazanmıştı ama hayat hiç de kolay değildi. Annesini küçük yaşta kaybetti, babası ise ailesine yeterince bakacak durumda değildi. Küçük Sarah hayatta kalmak için çalışmak zorunda kaldı. Çamaşır işlerinde ve temizlikte günlerini geçiriyor, zor koşullarla mücadele ediyordu. Ancak o, sıradan bir hayatla yetinmeyecekti. İçinde her zaman daha fazlasını başarma arzusu vardı. O, hayallerinin peşinden gitmekten asla vazgeçmeyecekti. Genç yaşta Sarah, saç bakımı ve güzellik ürünleriyle tanıştı. O dönemde siyahi kadınlar için güvenilir ve etkili saç ürünleri yok denecek kadar azdı. Çoğu ürün ya zararlı ya da çok pahalıydı. Sarah, kendi saç sorunlarıyla mücadele ederken bu alanda büyük bir fırsat olduğunu fark etti. Kadınların ihtiyaçlarını anlamış, eksikliği görmüş ve çözüm geliştirmek için bir yol aramaya başlamıştı. Bu farkındalık onun girişimcilik yolculuğunun başlangıcı oldu. Sarah, saç bakımı üzerine araştırmalar yaptı, çeşitli formüller denedi ve sonunda güvenli, etkili ve ulaşılabilir ürünler geliştirdi. Ama Walker'ın vizyonu sadece ürün üretmekle sınırlı değildi. O, kadınların hayatlarını değiştirecek bir sistem kurmak istiyordu. Ürünleri satmanın yanı sıra kadınlara iş imkanı sağlamak, onları eğitmek ve özgüven kazandırmak istiyordu. İlk adım olarak Walker, kendi küçük sermayesiyle üretime başladı ve ürünlerini doğrudan kadınlara satmaya koyuldu. Kapı kapı dolaşarak ürünleri tanıtıyor, kullanımlarını gösteriyor ve kadınlara birebir destek oluyordu. Bu kişisel temas, ürünlerinin hızla benimsenmesini sağladı. Kadınlar, Walker'ın samimiyetini ve uzmanlığını fark ediyor, ürünleri güvenle kullanıyordu. Walker'ın başarısının en kritik noktalarından biri, satış ağını kadın temsilciler üzerinden büyütmekti. Bu kadınlar, Walker'ın yöntemlerini öğreniyor ve kendi çevrelerinde ürünleri satıyordu. Böylece Walker hem gelirini katlayan hem de diğer kadınlara ekonomik fırsat sunan bir sistem kurmuş oldu. Bu strateji, modern network marketingin erken bir örneği olarak tarihe geçti. Walker, pazarlamada da oldukça zekice hareket etti. Seminerler ve gösteriler düzenleyerek kadınlara ürünleri tanıtıyor, onlara eğitim veriyor ve özgüven kazandırıyordu. Kadınlar sadece ürün satmıyor, aynı zamanda Walker'ın vizyonunu paylaşıyor ve markaya bağlılık yaratıyordu. Walker, müşteri ve temsilci ilişkilerini güçlendirmeye özel önem veriyordu. Kadınların başarılarını kutluyor, onları motive ediyor ve sürekli iletişimde kalıyordu. Bu sayede hem sadık bir müşteri kitlesi hem de güçlü bir satış ağı oluşturmuş oldu. Zorluklar elbette bitmedi. Toplumdaki önyargılar, ekonomik sıkıntılar ve rakipler Walker'ın yolunu kesmeye çalıştı. Ama o pes etmedi. Her engeli bir fırsata çevirdi. Kadınlara eğitim ve iş imkanı sunma fikri, Aynı zamanda Walker'ın markasını güçlendirdi ve ona saygı kazandırdı. Walker'ın başarısı sadece maddi kazançla ölçülemeyecek kadar büyüktü. O, kadınların hayatını değiştiren bir öncü haline geldi. Kısa sürede Walker'ın iş modeli meyvesini verdi. Ürünleri talep gördü, satış ağı genişledi ve Sarah, Amerika'nın ilk kadın milyonerlerinden biri oldu. Ama Walker için başarı sadece para kazanmak değildi. O, siyahi kadınların toplumsal konumunu güçlendirmek, eğitim fırsatları yaratmak ve girişimcilik yoluyla bağımsızlık kazandırmak istiyordu. Servetini bu amaçlarla kullanarak toplumsal değişime de öncülük etti. Walker'ın hikayesi bize zorlukların ne kadar büyük olursa olsun azim, strateji ve vizyonla imkansız görünen hedeflerin başarılabileceğini gösteriyor. Fakir bir aileden çıkan Sarah Breedlove sadece milyoner olmakla kalmadı. Aynı zamanda başkalarının hayatını da değiştiren bir lider ve ilham kaynağı oldu. Onun yolculuğu bugün bile girişimcilik ve cesaret için milyonlarca insana motivasyon sağlıyor. Madame C J Walker hayatı boyunca hem iş dünyasında hem de toplumda iz bıraktı. Ürünleri ve eğittiği kadınlar sayesinde ekonomik özgürlüğün mümkün olduğunu gösterdi. Kadınlara verdiği destek sadece finansal kazanç değil, aynı zamanda özgüven ve güç kazandırdı. Walker'ın hikayesi tarih boyunca kendi yolunu çizenler için bir rehber ve ilham kaynağı olmaya devam ediyor.